Günaydın, BIST 100 endeksi dünkü işlemlerde 10.540, 10.682 bandında hareket ettikten sonra günü 10.542 puandan tamamladı. Dünkü işlemlerde işlem hacmi 80 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi 0,62, bankacılık endeksi %1,81 değer kaybetti. Endekse en çok katkıyı BİMAŞ, Greytürk Holding, Hektaş sağlarken, Tüpraş, İŞCTR, Akbank baskılayan tarafta yer aldı. BIST 100 endeksinde açılışın pozitif yönde olmasını beklemekteyiz. Endekste 10.600 destek olmak üzere, 10.750 ve 10.860, 11.000 dirençler olarak takip edilebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Cuma günü piyasalar haftayı güçlü bir şekilde tamamladı. S&P 500 ve Nasdaq endeksleri yeni zirve seviyelerinden kapanış gerçekleştirdi. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında hafta sonu sonuçlanması beklenen ticaret anlaşmasına dair iyimserlik, piyasaların yukarı yönlü hareketini destekledi. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula'nın pazar günü Başkan Trump ile İskoçya'da bir araya gelmesi planlanırken, Trump anlaşma ihtimalini yarı yarıya olarak değerlendirdi. Haftalık bazda 3 büyük endeksinde %1'in üzerinde artış göstermesi, yatırımcıların hem bilanço sezonuna hem de dış ticaret gelişmelerine olan güvenini yansıtıyor. Başkan Trump'ın Fed Başkanı Powell'ı görevden alma söylemlerini yumuşatması da piyasa endişelerini azaltan bir unsur oldu. Yurt içinde Cuma günü, Moody's Türkiye'nin kredi notunu B1'den BA3'e yükseltti, görünümünü ise pozitiften durağana çekti. Fitch ise kredi notumuzu BB-, görünümümüzü de durağan olarak korudu. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde Dallas Fed İmalat Endeksi, yurt içinde sektörel enflasyon beklentileri takip edilecek. Teknik takip listemizde yer verdiğimiz hisseler, Altınay, BİMAŞ, Emlak Konut, Tüpraş ve Yapı Kredi. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.